Efecan, bugün kenardan inanılmaz bir destek vardı. Çok fazla destek oldunuz.
Yani bu oyunda destek olmayacağız, ne zaman destek olacağız diye hani bilmiyorum. Çünkü gerçekten yani arkadaşımla telefonda konuşabilmek, bir ki biliyorum hangi arkadaşımla konuşacağımı tahmin edebiliyorum. O yüzden çok önemliydi. Bugün e, birin üstüne on, dokuz katıp on yapmak zorundaydık. Öyle bir mücadele etmek zorundaydık. Bugün gerçekten takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Karşı takımından da önceden e, bazı isimleri tenzih ederek tebrik ediyordum. Şimdi o isimler birazcık daha indi aşağı. Birkaç ismi tebrik edip ötekileri de kötü anlamda tenzih ediyorum.
Gizem Memiç, güzel bir ödülle buluşacaksınız.
Ya mükemmel bir ödül. Gerçekten iletişim ödülleri zaten bizim en sevdiğimiz ödüller. Bugünkü onların da ötesinde bir şeydi. Ya bu ödülü almayı
Son olarak Semih.
Ya ben de e, sevgilimle konuşacaktım. E, ama kısmet değilmiş. Yani biz onunla çok zor günleri aştık. Bunu da aşarız diye ümit ediyorum. Zaten e, kısa süre sonra da yarışma bitiyor. Yakında kavuşma anımız gerçekleşecek. Ona da sevgilerimi sunuyorum. Gözlerinden, yanaklarından öpüyorum. Arkadaşlarımı da kötü anlamda tebrik ediyorum. E, pardon, telkin ediyorum galiba. Teskip, teskip mi ediyorum yoksa?
Teslim mi desene?
Tenzih ediyorum.
Ee, işte bir şeyler ediyorum arkadaşlarımı da. Ee, önümüzdeki maçlara bakıyoruz kötü anlamda.
Peki arkadaşlar, bugünkü oyunda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.